Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere kutu açılımını yapacak olduğumuz cihazımız otomobillerinizde kullanmakta olduğunuz oto parfümlerinin şarjlı olanı, yani elektronik olanı. Bu ürünümüzü sizleri yormamak adına daha önceden testini yaptık ve videomuzda artılarını ve eksilerini sizlere anlatarak sizleri de yormadan videomuzu bitireceğiz. Ürünümüz sese duyarlı bir üründür. Şarjlı bir üründür. Artı evinizde ebeveyn odalarında, yani bebekler için kullanıma uygun bir cihazdır. Şöyle kullanıma uygun bir cihaz demek istedim. Üzerinde bulunan bir led sayesinde, bu önceden çocukken işte lazer kullananlar bilir. Kafalarında bir kafa, lazer kafalarında farklı farklı çeşit çeşit kafalıklar olurdu. Bu yansıtma, yani projektör görevi gören bu kafalıklar farklı farklı desenler duvara yansıtırdı. Bunu bu cihazda barındırmışlar. Yani bu cihazı eklemişler ve bu da şunu sunuyor bizlere. Çocuklar, işte bebekler odalarında uyurken işte tavana baktıkları için hani tavanda yıldızlar vesaire görmesini istediğiniz ne varsa bu cihaza ekleyebiliyorsunuz. İçerisinde bir aparat sayesinde. Tabii şu anki içerisinde bulunan aparat tek bir aparat. Yani sadece bir yıldız nokta nokta ışık sistemi yayıyor. Bunu da videoda göstereceğim size. Öncelikle fazla sizi bekletmeden kutumuzu açalım. Ürün Türkiye'de ben bulamadım. Yani videosunu bulamadım daha doğrusu. Türkiye'de de satışının olmadığını fark ettim. Satışı olan ürünler de farklı farklı. Şöyle söyleyeyim. Manuelleri var genellikle. Bu şekilde şarjlı olanları yok. Sadece prize takılıp hava nemlendiricisi olarak kullanılanları var. YouTube'da da videosunu aradım, bulamadım. Hani en azından alıp almama konusunda bir fikir sun diye video sunsun diye video paylaşanlar olurdu. Ama bununla ilgili kimse video çekmemiş ve paylaşmamış. Ben daha öncesinde şu kutunun içerisinde hava nemlendiricisini, yani oda parfümünün difüzörünün içerisinde bulunan plastik haznesini makineye taktım. O yüzden sizlere onu göstereyim. Şu şekilde 50 cc'lik bir bidonla geliyor. Bir kutu içerisinde su koyarsanız hava nemlendiricisi görevi görür. Parfüm koyarsanız oda parfümü görevi görür. Kokuya alerjisi olanlar için önermeyeceğim bir üründür. Ama işte kokuya alerjisi vardır ama odada da nem yoktur. İşte burun kuruması vesaire Petekli bir evde oturuyorsunuz, işte doğalgazlı bir evde oturuyorsunuz. Peteklerin çalışmasıyla burnunuza bir acıma oluşuyorsa bunun içerisine saf su koyarsınız ve nemlendirici görevi görür. Büyük 1 litrelik 2 litrelik cihazlara para vermenize gerek kalmaz. Bu sayede mini taşınabilir cihazımızı evinizde de kullanabilirsiniz rahat bir şekilde odanızda. Gelelim ürünün kullanım amacına ve nasıl kullanıldığına. Şu pipet sünger şeklindedir. İçerisindeki sıvıyı şuradaki delik sayesinde yukarıya taşıyor ve buradaki difüzöre aktarıp dışarıya koku yaymasını sağlıyor. İçerisinde kilitleme sistemi vardır. Şöyle çeviriyorsunuz ve kilitleniyor. Şu şekilde de çift taraflı bant yapıştırıp otomobilinizde kullanmak için bir aparat yapmışlar. Şöyle bir hazne yapmışlar. Eğer içerisindeki 50 cc'lik kutuyu kaybedersiniz veya işte ne bileyim kırılır bir şey olur, işte zarar görürse endişe etmeyin. Şuradaki hazneye su doldurduğunuz vakit aynı görevi görüyor. Sadece süngeri kaybetmeyin yeterlidir. Yani yukarıya suyu bir şekilde bir aparatla çıkartın. Nasıl çıkartırsanız çıkartın. Her şekilde çalışıyor. Type-C kablosuyla çalışıyor. Şarjı %100 dolduğu vakit epey bir zaman gidiyor. Ama şunu da düşünenler olacaktır. Şarjı bittiği vakit kullanılmayacak mı? Örnek veriyorum, saç makinelerinde bu problem vardır. Saç makinelerinde şarj bittiği vakit kullanılmıyor. Ama bu makine şarjı bittiği vakit Type-C kablosu sayesinde şarjdayken kullanabiliyorsunuz. İşte çakmaklıktan özellikle tırcı abilerimizin bulunduğu ortam evleridir. Tırlarda rahat bir şekilde kullanılabilir. Hem bulunduğu ortamın nemlendirmesini sağlayabilirler hem de güzel bir koku yayması açısından bu makineyi tavsiye ederim kendilerine. Makinede sese duyarlı bir sistem var. Şu şekilde çalıştırdığınız vakit sese duyarlı şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. 3 farklı şey var. Sağdan soldan RGB LED sistemi, yukarıdan aşağı RGB LED sistemi. Soracak olursanız yani karanlık vakitte uzun yolda gidiyorsunuz akşam vakti, gözümüzü alır mı? Onun için de bir önlem koymuşlar. Bastığınız vakit tekrar tamamıyla kapanıyor sistem. Bu da artı bir özellik. Ebeveynler için, yani çocuklar için ebeveynler odasında bulunması gereken bir cihaz olduğunu size söylemiştim. Şuradaki ufak bir manyetör var. İçerisinde LED sistemi var. Buradaki gözden şöyle uzunca basarak LED çıkmasını sağlıyorsunuz. Yani ışık vermesini sağlıyorsunuz. Birazdan göstereceğim size. Işığı kapatayım.
Şöyle gördüğünüz gibi yıldız şeklinde işte ufak noktacıklar, ışıklar içerisindeki filtreden projektör sayesinde duvara yansıma sağlıyor. Güzel bir özellik. Kullanım amacına ve alanına göre değişir tabii ki. Ürünümüz bu şekilde. Tekrar uzunca aynı yere bastığımız vakit kapanıyor. Gelelim cihazın çalışmasına. Açma kapama butonuna uzunca basıyorsunuz ve çalışmaya başlıyor. Bu birinci kademede kısa bir şekilde 5 kademe var toplam. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te sürekli çalışır ve bitirene kadar devam eder. Ya şarjı bitecek ya da içerisindeki parfüm bitecek ya da sıvı, su neyse artık bitene kadar çalışmaya devam eder. Bu şekilde bir püskürtme sağlıyor difüzör sayesinde. Gayet kullanışlı bir ürün. Bulunduğu ortamı buhar sayesinde ıslatmıyor. Yani o kadar ince mikronlarda buhar yayıyor ki soba kullananlar bilir veya peteklerin özelliklerine göre değişir. Üzerinde klimalar olurdu. Ufak bir gözenekler olurdu. İşte su döktüğünüz vakit oradan buhar çıkartırdı. O buharın aynısı bu makinede var. Yani bulunduğu ortamı nemlendirmiyor ve ıslatmıyor yani. Sadece havayı nemlendiriyor. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde birinci kademeyi açtık ve bir kesti. Şu şekilde iki, bir dakika bir deneyelim. 2'de ne oluyor? 2'yi açtığımız vakit 3'ü açalım. Kısa tutuyor. Saniyelik olarak veriyor dışarıya. Biraz önce size dakikasını gösterdi. Yani bataryanın ne kadar şarjlı kaldığını gösterdi. Şöyle %26 şu anda ve yavaş yavaş düşüyor aşağı doğru. Aynı anda RGB sistemini de aktif edebilirsiniz. Şarjı az olduğu için tepkime göstermiyor. Normalde ses algılaması lazımdı. Artı buharın sesiyle de çalışması gerekirdi. %25'in altına düştüğü vakit bunu tamamıyla kapatıyor ve sadece ortamı ferahlatma sistemine çeviriyor kendini.
Evet, şu anda kapattık. Aynı zamanda kapatabiliyorsunuz. Cihazımız bu şekilde. Almak isteyen olursa tavsiye ederiz. Kullanabileceğiniz bir cihazdır. Bulunduğunuz ortamda kullanım amacınıza göre alıp kullanabilirsiniz. Biz sadece kutu açılımını yaptık. Eksilerini artılarını size belirttik. Nerelerde ne şekilde kullandığımızda izah ettik. Nasıl kullanıldığını da anlattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.